Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorum özlediniz. Ben de özledim arkadaşlar. Aylar yıllar sonra, ne yıl oğlum? Bir ayın sonunda arkadaşlar, hatta 2 ay geçti. Yeni bir Musti Bunu Yap bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorum gerçekten çok seviyorsunuz ama çekmesi çok zor. Çünkü telefondan çekiyorum. Mesela kamerayla görevi alıyorum, oyuna geçiyorum. Diğer görevi kameraya alıyorum, oyuna geçiyorum. Hepsini aynı telefondan yapıyorum. Kaydı durdur aç, kaydı durdur aç, çok zor oluyor. O yüzden sizlerden bu videoya şöyle bir 300 like bekliyorum. 300 like gelirse Musti Bunu Yapın devamı gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk görevimizle başlayalım. Kağıda yazdım bu arada. İlk görevimiz arkadaşlar Berat BS'den geliyor. Shelly ile tek hesaplaşmaya gir. 6 kill alamazsan bana ark isteği gönder. ID'sini de yazmış. Bu arada seviliyorsun demiş. Eyvallah reis. Görüyorsunuz mu? Şimdi kaydı durdurup oyuna geçmem lazım. Sonra tekrar kayda gireceğim. Yani hepsini aynı telefon. Çok zor.
Arkadaşlar bu arada görevleri, cezaları bu hesaptan yapacağım, haberiniz olsun. O yüzden arkadaşlar gidip de buradan ne bileyim Stu'yla, Frank'le falan görev vermeyin. Yani karakterler yok. Yani bu hesaba göre görev verin arkadaşlar. Sonra neden görevimi almadım demeyin. Sen şimdi gidip de Leon'la şu şu görevi yap dersen bende Leon yok ki hocam. Ona göre arkadaşlar. Şimdi hocam biz buradan Shelly'yi seçeceğiz arkadaşlar. Shelly ile beraber 6 tane kill almamız lazım. Ebenin nikahı. Abi düşük olsak bile gerçekten bazen hıp hızlı ölme şansları var arkadaşlar. Bir de ben bir levelim bu arada. O yüzden o da çok zor olabilir. Primo bak, yüke falan konmuyorum hocam. O Allah belanı.
Senin kafanı.
Abi ben bu hesabın bir level olduğunu unuttum. Lan oğlum orada ultiyle kesmem lazımdı normalde ama bir level olduğum için ölmedi. Ya Allah sizin bela. Arkadaşlar yapacak bir şey yok, ekleyeceğiz. Bu arada tabii ki ana hesaptan ekleyeceğim arkadaşlar. Abi bu arada arkadaş şimdi arka isteğini gördüğün zaman vay be. Ne kadar mutlu olur arkadaşlar. Hocam şöyle gönder dedim ve ark isteği gönderildi arkadaşlar.
Arkadaşlar sıradaki görevimiz ise Tufan'dan geliyor. Tufan demiş ki arkadaşlar, Kral Colt ile hesaplaşmada 3 ulti at. Atamazsan 2 tane büyük kutu aç demiş. Tabi arkadaşlar bu görevleri 2 ay önceki videodan aldığım için o zaman kutu vardı arkadaşlar. Aga be. Şu anda kutu olmadığı için o bonüsten arkadaşlar ödül veriyor ya. Eğer ki 3 tane ulti dolduramazsam oradan açacağım. Hadi bakayım.
Ya arkadaşlar ne kadar zorlu bir video abi, bak burada Colt'la beraber 3 tane ulti doldurmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar burada bonüse daha gelmediğim için ana hesaba tekrar geçeceğim. Abi bir bu hesap, bir o hesap, bir video kaydı. Abi gerçekten like attın ya arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar gerçekten çok emek veriyorum. Vallahi bak ciddi söylüyorum. O yüzden like atarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu sefer dibe falan gerek yok. Ses gitti lan. Alo. <clears throat> Hocam Gale'den bir ulti. <clears throat> Arkadaşlar Gale bize ulti verme peşinde değil. Abi benim bir ulti kasmam lazım abi. Abi hayran. Hocam bana bir ulti verin. Abi siz oyuncu musunuz la? Hocam ben şundan bir ulti kasacağımı düşünüyorum da. Bibi sen niye gelirsin ki Bibi? Bibi bir ananın. Ebenin.
Lan oğlum 200 kupa oynuyoruz biz. Kaç kupa oynuyoruz lan? Ya arkadaşlar başlayayım ben böyle seriye de. Ben bu videoyu niye çekiyorum ya? Neyse arkadaşlar bonus ödüllerden. Ha ben bunları şey için yapmak istiyordum ya. Yeni gelen karakteri maxlamak için arkadaşlar ya. Şimdi bunlar full şeye gidiyor abi. Buraya geliyor. Şöhrete geliyor. Neyse zaten iki tane açacağız arkadaşlar. 145 altın, 40 tane şey, 25 tane kredi. Tekrardan bir açalım arkadaşlar. 40 tane şey ve 25 tane kredi. Gayet iyi hocam.
Arkadaşlar 3. görevimiz ise Furkan abiden geliyor. Abi o nasıl bir profil ya? Tek hesaplaşmada Mortis'le sadece ateş ederek hiç yürümeyeceksin demiş. İlk 4'e giremezsen arttan 31. kişiyi sil demiş. Kim lan o şanssız kişi?
Arkadaşlar yan hesapta Mortis olmadığı için görevi buradan yapacağım. Zaten Mortis çok yüksek olmadığı için bu görevi aldım. Şimdi arkadaşlar soloda hiç ateş etmeyeceğim. Lan ateş edeceğim. Hiç yürümeyeceğim arkadaşlar. İlk 4'e girmeye çalışacağım. Yani gerçekten bu kadar tankın falan içinden gerçekten çok zor olacağına eminim abi. O yüzden pusmak istiyorum ya ben. Ya da neyse şuradaki lan. Allah baz var. Baz var hacı. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar. Hiç yürümememiz lazım da abi. Abicim. Abicim. Gel lan gel lan gel. Abi hiç yürümüyorum arkadaşlar. Sadece dönüyorum abi. Abi dönüyorum sadece abi. Abi dönüyorum abi. Reis sadece dönüyorum. Reis sadece yürümem lazım reis. <laughs> Reis. Lan manyağa bak. Arkadaşlar ilk dörde nasıl gireceğiz? Daha fazla, bize daha fazla kişi lazım abi. Hocam bize daha fazla kişi lazım abi. Hocam bize daha fazla kişi lazım abi. Hocam dost olma lan. Dost ol pardon la, ben niye mal gibi dost olma diyorum. Tamam. Lan. Yok yok dost ol. Yürümedim arkadaşlar. Hocam yürümedim arkadaşlar. Lan dost ol lan. Lan arkadaşlar dost olur musunuz benimle? Lan dost ol dost. Hocam dost ol reis. <laughs> Arkadaşlar ilk bu kadar da hayır. Ben bir şeye gidebilir miyim abi? Abicim yürümek istiyorum ben. Ya Allah senin belanı ya. Ama o kadar da güzel gitmiştik. <laughs> Hocam kim o? Hocam kim o talihsiz kişi arkadaşlar? Buradan 31. kişi. Abi bu arada hiç bakmadım arkadaşlar. 31. kişi kim lan? Acı. Ay Shadow'muş abi, 31. kişi bile 50 kalmış ya. Aga beriz. Aga ulan Sakuz. Son anda kurtuldun Sakuz. Arkadaşlar Shadow'a maalesef reis bu videoyu izliyorsa kusura bakmasın. Sildik arkadaşlar. 31. kişi de artık Cross Dwix oldu. Oğlum bu nasıl bir isim reis ya?
Arkadaşlar sıradaki görevimiz ise Abbas Heydar'dan geliyor. Arkadaşımız demiş ki ST'de bir tane trickshot at demiş. Atamazsan halay çek demiş. Hocam bunu da gene Mortis'le yapmak zorundayım.
Arkadaşlar bu arada bel arasından gideceğim sandım. Gerçekten belim çok acıyor abi, bir de halay çek diyor ya. Arkadaşlar bu arada daha görevler bitmedi arkadaşlar. Son bir tane daha görev var. Onu birazdan göreceksiniz. Hocam bir tane trick shot dedik. Aha karşıda bir tanecik Mortis attı, bir de Belle. Onları ben keserim de şuradaki şeye siz bakarsanız çok mükemmel olacak. Hayır. Lan oğlum nasıl tutamadın lan sen? Neyse bir tane ulti kastık hadi abi. Abi sen ne yapıyorsun abi ya? Şu elemanı tutamıyor lan. Elemana bak. Hocam şu eleman. Öf Allah belanı ya. Tam diğerine de vuracaktım, vuramadım. Hocam seni ben şöyle alabilir miyim? Allah belanı. <laughs> Ya arkadaşlar adamların kalesine gidemiyoruz ki anasını satayım. Abi bak gene aldım, indirdim. Top gelsin abi. Top geliyorum artık. Hocam ne yapacağım ki ben ya? Heh. Ya hayır. Hayır ya, top. Aha top burada, top burada, top burada hocam. Top burada. Ah. Lan. <laughs> Hayır. Çekti, ultiyle çekti. Kardeşim ne kızıyorsun sen ya, mal mısın? Bir şey deniyor şurada. Ya hayır ya. Hayır attım deme reis. Ya hayır ya. Ya hocam ne oluyor ya? Ciddi ciddi ne oluyor abi ya? Hayır ya. Hayır. Attım deme. Trickshot deniyor. <laughs> Lan attım demeyin lan. Lan Allah sizi kahretsin lan. Abi mecburuz, alay çekiyoruz. Abi karşı rakibin isimlere bak, bizim isimlere bak.
Allah'ım şükür. Arkadaşlar son görevimiz ise neydi lan çocuğun ismini, arkadaşlar çocuğun ismini unuttum. Vallahi bir yere yazamıyorum ki, aklım bak ilk başta mesajı okuyorum, aklıma girdiriyorum, ezberlemem lazım çocuğun yazdığı mesajı. Yanımda bakacak bir şey yok. <laughs> Galiba Abbas'tı. Demiş ki hesaplaşmada eşnen 4 kill alamazsan 30 tane şınav çek demiş. Sanırım öyle demiş. <laughs> Hocam belden gideceğiz arkadaşlar ya. Belimiz şiş.
Arkadaşlar bu görevi de bu <laughs> hesaptan yapacağım. Hocam soloda 4 tane kill almak hele de eşle beraber gerçekten çok zor olacak ama almaya çalışacağım hocam. Şuradaki 3 tane yük alırsam çok güzel olur ha. Ama öyle bir şey olabilir mi ya? Tamam tamam dost dost.
Reis dostuz ama şuradaki iki tane yükü ben alayım bir. Tamam. Tamam eyvallah. Eşi de hiç sevmem bu arada arkadaşlar. Güzel. Tamam da abi. Lan sakin ol reis, sakin ol. Abi çok fazla ya abi, 725 kupada çok fazla baz var ya. Abi ben çok fazla, Allah belanı versin. Arkadaşlar baz beni ciğerimi söker. Elime verip kaburgalarımdan pasta yapar. Sanırım bu görev GG arkadaşlar. Şunlara baksana abi, ben bunların içine girsem var ya. Bunlar beni öper. Allah. Gelmesene oğlum buraya. Baksana abi arkadaşlar, şimdi bu Stu'yu öldürdü ya çocuk. İyi izleyin, rahmetli olacak. Allah rahmet eylesin. Sıra bana geliyor arkadaşlar. Abi bırak 4 kili, biz kill alalım ya. <laughs> Hayır ya. Lan buradayım lan ben. Beni görmeyin lan. Sakin olun lan. Ben de buradayım abi. Abi. Abi abi abi. Abi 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 abi. Allah belanı versin abi. Hayır ya. Ya yani primo dostluk. Nerede bizim kardeşliğimiz, dostumuz? 6 yüklü mal. 2 yüklü geri zekalı. <laughs> Koruyor. Nasıl korudu abi? Evlenecekler bunlar var ya. Sen nasıl bir kralsın ya? Sen aslan parçası ya.
Arkadaşlar 30 tane şınavı çekeceğimi sanmıyorum ama deneyelim. Oğlum belim çok fena lan. Çok kötü ağrıyor. 5 tane çekersem şükrederim. 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Arkadaşlar yok, daha fazlası gelmiyor. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da eğlenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.